Bugün Cuma Mahallesi Özdere Sokak'ta metruk bir bina yıkımı çalışması yapıyoruz. Bildiğiniz üzere şehrin genelinde kullanılmayan ve metruk hale dönüşen yapılar özellikle vatandaşlarımızın da şikayetine konu olabiliyor kötü amaçlı kullanımlar sonucunda. Bizler de tabii ki emniyet güçlerimiz tarafından sürekli kontrol altında tutulsa da bu tür yerleri yıkarak çözüme kavuşturmak ve vatandaşlarımızı da, bölge vatandaşlarımızı da rahat ettirmek adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şehrin genelinde metruk yapıların yıkımını uygun şekilde gerçekleştirerek buralardaki sorunların çözüme kavuşmasını sağlıyoruz. Süreçle ilgili bilgi vereyim birazcık. Bu tür güvenlik zafiyeti oluşturan ve vatandaşlarımızı tedirgin eden metruk yapılarla ilgili çeşitli sahipleriyle görüşüyoruz ve tebligatları yapıyoruz buraların açılmasıyla ilgili. Vatandaş kendisi yıkmazsa binayı bizler İnegöl Belediyesi olarak yıkarak buraları kullanıma açıyoruz. Geçmişten bu yana 2019'dan bu yana 181 adet bu tür yeri yıkıp kullanıma açtık. Bugünkü yaptığımız çalışmayla da inşallah bu sayıyı 182'ye çıkartmış oluyoruz. Metruk halde olan ancak Koruma Kurulu tarafından korunan tescilli eski yapılarla ilgili de çalışmalarımız yine devam ediyor. Buralarla ilgili de Koruma Kurulu'ndan gerekli ilgili izinleri alıp belediyemiz tarafından birebir projelerini hazırlayıp daha sonra mali inhidam kararı alarak buradaki çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve akabinde yıkımlarını gerçekleştirebiliyoruz. Süreç içerisinde bu binaları da dönüştürmeye inşallah devam edeceğiz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.